Herkese merhaba. Bugün şöyle bir konu var. Aslında genelde insanların çok umursamadığı, yani müşterilerin daha doğrusu çok umursamadığı fakat KKB bakımından çok önemli olan bir nokta var. O da şu. İşte genelde şöyle olur. Müşteri kredi istemeye geldiği zaman deriz ki ya işte abi senin bir dönem gecikmen var diye KKB bakıp söyleriz. Fakat müşteri şöyle itiraz eder. Hayır der, benim gecikmem yok. Ben ödememi yaptım. Şimdi burada aslında atlanan nokta şu. Müşterinin kredi ödemesi var. Ayın 10'unda diyelim. Her ayın 10'unda müşterinin kredi ödemesi var. Ama müşteri krediyi ayın 11'inde ödüyor. Yani bir gün gecikmeli ödüyor. Bir gün gecikmeli ödediği için ne oluyor? Sisteme gecikmeli olarak giriş kaydı gözüküyor. Ve ister bir gün olsun ister bir ay olsun bu bir dönem gecikme olarak kayda geçer sevgili arkadaşlar. O yüzden buraya dikkat edin. Yani ben bir günlük gecikme yaptım, borcumu ödedim, gecikmeye girmem diye düşünmeyin. O burada önemli olan zamanını ödemektir. Eğer her ayın 10'undaysa ödemeniz, her ayın 10'unda ödemeyi yapın. Yani 11. günde yatırsanız, atıyorum 30. günde de yatırsanız gene o bir aylık gecikme olarak sisteme girer. Yani KKB puanınız gene bir aylık gecikmede olduğu gibi düşecek. Bundan dolayı lütfen ama lütfen bu ödeme günleri, periyotlarına dikkat edin. Çünkü buna göre sistem çekiyor. Ve bankalar size buna göre bildiriyor. Siz eğer ayın 10'unda ödeme yapmadıysanız ister ayın 11'inde yapın, ister ayın 15'inde yapın, ister ayın 30'unda yapın. Hiçbir şey fark etmez. Bir dönem gecikme olarak sisteme girer. Tek fark edecek şey o günlük olaraktan yiyeceğiniz gecikme faizi fark eder. Onun dışında KKB'nize yine olumsuz olaraktan yansıyacaktır. Bence buna dikkat etmenizde fayda var. Çünkü genelde insanlar bunu çok umursamıyor. Nasıl olsa ödedim ben diyor. Ben nasıl olsa yatırdım diyor. Bir günden bir şey olmaz diyor. Ama maalesef oluyor. Sizin bir günlük gecikmeniz KKB'nize 3 ay boyunca düzenli ödeme yaptıktan sonra oluşan puanınızın maalesef götürüyor. O yüzden bu bir günlük gecikmeyi ne olacak ya demeyin. Tam tersine o bir günlük gecikmeye dikkat edin. Kredinin ödemesi hangi günse o gün yapın. Çünkü düşün, ha 11'inde ödemişsiniz ha 10'unda ödemişsiniz. Çok bir şey fark etmeyecek sizin için. O yüzden 10'unda yatırmanız KKB puanı açısından size aslında olumlu yansıyacak.
Eğer 11'inde yatırdığınız takdirde puanınız dediğim gibi bir aylık gecikmeye girecek şekilde etkileniyor. Ondan dolayı kredi almanız zorlaşıyor. Ama siz düşünüyorsunuz ki benim gecikmem yok diye düşünüyorsunuz. Oysa ki var. Yani bir günlük de olsa ona sistem dediğim gibi bir aylık gecikme olarak yansıtıyor. Ona göre puanınız aşağı iniyor. Çünkü puan hızlı çıkmaz ama hızlı düşer sevgili arkadaşlar. Tamam, ters orantıdır. Siz bir emek çaba sarf edersiniz. 6 ay boyunca düzenli ödeme yaparsınız. Puanınız 1200'e gelir. Atıyorum o bir günlük gecikme yüzünden şak diye puanınız bir anda 1000'e düşer. Örnek olarak söylüyorum tabii bunu. O yüzden bu bir günlük gecikmeler, iki günlük gecikmeler, ödeme yapma şansınız varsa bunları yapmayın. Gününde yatırın ki KKB puanınız olumsuz etkilenmesin. Çünkü biz genelde müşteriden duyduğumuz şey şu oluyor. Benim borcum yok diyor. Bakın, borcunuz yokla gecikmeli ödeme arasında fark var. Borcum yok ki. Hemen itiraz. Borcum yok ki. Biz sana borcun yok demiyoruz. Biz sana gecikmeli ödemişsin diyoruz. Tamam mı? Gecikmeli ödeyince ne oluyor? Puan düşüyor. Tamam mı? Yani burada borcum yok ki ile gecikmeli ödeme arasındaki farkı aslında müşterinin anlaması lazım. Yani biz o bankalar boşuna demiyor her ayın 12'sinde mi yapalım, her ayın 15'inde mi yapalım, her ayın 20'sinde mi yapalım ödemenizi diye. Orada boşuna bankacı size bunu sormuyor. Çünkü siz eğer bu vermiş olduğunuz ödeme sözüne tutarsanız puanınız artar. Bir günde daha gecikme yapsanız puanınız düşer. O yüzden lütfen lütfen buna özen gösterelim. Çünkü çok müşterinin bu yüzden maalesef kredisi olumsuz sonuçlanıyor. Bir günde gecikmede, bir aylık gecikmede KKB'ye bir aylık gecikme olarak yansıyor sevgili arkadaşlar. Sorusu olan varsa bununla ilgili yorumlara yazabilir. Ona göre yanıtlamaya çalışırım. Beğendiyseniz fikirlerimi abone olursanız sevinirim. Bunun dışında sık sık bu şekilde videolar yapacağım. Pratik bilgiler olacak. Banka sektörü ilgili olaraktan bilmediğiniz şeyleri burada size anlatacağım. Lütfen lütfen anlaşılmayan bir konu varsa yorumlara yazalım. Ona göre ben tekrardan anlatmaya çalışırım. Hoşça kalın.